Çoğunlukla uzaktan eğitim şeklinde bu sürede çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılamak şeklinde geçen bu sürede çocuklarımızın, öğretmenlerimizin gerekli bütün hazırlıklarını, pozisyonları almışlardı. Tabii Sivas'ın müdür bey diyor ki Sakarya'dan geldim diyor. Coğrafyası, buranın coğrafyası belki 5-6 kat, 6-7 kat daha büyük. Alan hakimiyeti önemli. Buradaki altyapı imkanlar, özellikle internet altyapısı konusunda Sivas bu konuda biraz mağdurdu. Özellikle taşımalı eğitim konusunda çocuklarımız biraz mağdur olmuşlardı. Bu konuda da farklı yöntemlerle de çocuklarımıza ulaşmaya çalıştık. İlimiz uzaktan eğitim faaliyetlerini sosyal içeriklerle zenginleştirmek, öğrencilerimizin uzaktan eğitime erişimi, fırsat eşitliği gibi hususlarda örnek çalışmalar da yürüttüler. Burada özellikle DYK'ları müdür bey bahsetti. Her yerde DYK var. Her yerde destek yetişme kursları var. Bir devletin en asli görevi vatandaşına, evlatına iyi bir eğitim hizmeti sunmaktır. Yani başka arayışlar içerisine girmemesi gerekir.